Osmanlı tarihindeki en şiddetli kış Genç Osman zamanında meydana geldi. yirmi dört Ocak bin altı yüz yirmi bir'den sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'e kadar hiç durmadan yoğun bir biçimde kar yağdı. Kışın şiddeti ile dokuz Şubat'ta İstanbul Boğazı tamamen dondu. İnsanlar Eminönü'den İskenderun'a Boğaz'dan yürüyerek gittiler. Genç Osman döneminde yaşananlar sadece bununla sınırlı değildi. İkinci Osman tahta geçmeden önce Osmanlı Macaristan'dan meteor yağdı. Tahta çıktığı gün güneş tutulması oldu ve ayrıca Kapalı Çarşı'da büyük bir yangın meydana geldi. bin altı yüz yirminin başında İstanbul'da yaşanan veba salgını pek çok can kaybına sebep oldu. Bir sene sonra Boğaz'ın donması önceki felaketlerle birleştirilen Osmanlı tarihçileri bu hadiseleri ikinci Osman'ın talihsizliğinin işaretleri ve hükümdarlığının sonunun geldiği habercisi olarak yorumladılar.
Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.